Birlikte Minecraft bir yirmi bire gelen özellikleri ve e, şeyi mob oylamasının kazananına bakacağız. İlk önce başlayalım. Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar tüften tuğlalar ve tüften desenli tuğlalar. Bunlar geliyor arkadaşlar ilk olarak oyuna. Ve geçelim öbürüne. Sonraki özelliğimiz ise şunlar arkadaşlar. Yeni bakır şeyler. Arkadaşlar onlar yeni bakır şeyler olacak bunlar. Yeni bakır bloklar olacak. Ne işe yaradıkları belli değil daha. Yeni bakır bloklar. Ve geçelim üçüncü özelliğimize. Arkadaşlar üçüncü özelliğimiz ise görmüş olduğunuz gibi yeni bakır kapılar. Arkadaşlar bu yeni bakır kapılar da bu şekilde böyle olacaklar. Arkadaşlar elle açılabilecek mi yoksa redstone'la redstone sistemiyle mi açılabilecek? Daha belli değil. Neyse arkadaşlar geçelim dördüncü özelliğimize. Neyse arkadaşlar sonraki özelliğimiz için sonraki özelliğimiz ise bu arkadaşlar. Bu blok. Dur be. Şöyle geri ararım. Evet, bu blok arkadaşlar. Bu bu artık blok mu tuzak kapısı mı bilmiyorum. Bir tuzak kapısı var, bir de bloğu var bakırdan. Yani bir tuzak kapısı var bakırdan. Bu tuzak kapısıyla aynı blok, bu tuzak kapısıyla aynı blok mu değil mi anlayamadım onu. Blok gibi gözüküyor. Onun için bunu da ekledim. Arkadaşlar sırada beşinci özelliğimiz var. beşinci özelliğimiz de bu yeni bakırdan ışıklar. Bunlar gelecek oyuna. Bunlar arkadaşlar yeni bakırdan ışıklar. Bu şekilde olacak. Dur, Mobizen gitti buraya. Neyse arkadaşlar geçelim. Beşinciydi değil mi? Geçelim altıncı özelliğimize. Arkadaşlar şimdi e, yedi şey altıncı özellikteyiz. Bu altıncı özellikte Trail Spawner özelliği. Böyle yeni bir spawner var. Böyle arkadaşlar. Bu spawner. Yanına gittiğinizde çalışıyor. Şimdi yanına gidecekler. Evet, bir gitsinler yanına.
Evet, çalıştı arkadaşlar. Evet, çalıştı. Işık, böyle bir ışık yandı. Ve belli bir sayıda mob çıkıyor içinde. O mob sayısına göre çıkıyor içindeki moblar. O sayıyı geçmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonra belli bir sayıda mob çıkartıyor. O mob sayısını geçmiyor veya o mob sayısının altında olmuyor. Ve şu ışıkların ve arkadaşlar şey olunca da böyle ödül geliyor. Şey olunca da bitince de böyle moblar ölünce de ödül geliyor. Bu ışıkların da bir özelliği var. Bir de her zaman yanmıyorlar. Onu da söyleyeyim, araya bir sıkıştırayım şu ışıkların öbür özelliğinde. Her zaman yanmıyorlar. Veya her zaman yanıyorlar mı anlayamadım. Oksitrenci de yanmıyor olabilirler. Neyse, yedinci özelliğe geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki özellik de bu arkadaşlar. Dediğim gibi bu özellik de böyle yedinci özellik. Şey, tuzak kapısı yeni. Bakırdan tuzak kapısı. Neyse arkadaşlar, sonraki özelliğe geçelim. Yedinci özellik ise arkadaşlar yeni Crafter diye yeni bir çalışma masası geliyor. Bu da otomatik çalışma masası diyebiliriz veya redstone'lu çalışma masası. Şu arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Şimdi gösterecekler şimdi Minecraft'ın yapımcıları. Evet, böyle açıyor, içine yerleştiriyor. Sonra bunu redstone'la çalıştırıyorlar. Red ve içinden fırlatıyor böyle yapılan eşyayı bu şekilde arkadaşlar. Öbür özelliği de bunun şu şekilde de olabiliyor. Böyle bir mekanizma kurmuşlar. Bunun içinden eşyalar geliyor hunilerle. Bunun içine giriyor o hunilerle de eşyalar. Göstereyim. Böyle tıklayarak buraları kapatıyorlar. Ve şunu bırakıcı mı fırlatıcı mı ondan da böyle geliyor eşyalar ve buradan geliyor eşyalar buna giriyor ve otomatik olarak da yapılıyor. Ve bize de geliyor istediğimiz eşya. Bu şekilde de olabiliyor. Bu şekilde de kullanılabiliyor. Bunlar da şey, dur bir.
Ve arkadaşlar şimdi de şu özellik var. Bu da üçüncü bir özelliği. Böyle bir mekanizma mekanizma da kurulabiliyor. İçinde yapılıyor ve bize fırlatılıyor. Fırlatıcıları. Şimdi geçelim. Kaçıncı özellikti bu? Dokuzuncu özelliğe. Arkadaşlar şimdi bu özellikte şimdi demin videoyu yaparken yakaladım. Bunlar da yeni tuftan bloklar, yani şu değişik bir şekilde yapılmış tuftan bloklar. Ve bunlar da onun şeyi, adı neydi? Böyle ee, duvarı, tuftan duvarlar. Bu da tuftan değişik bir şekilde blok. Pürüzsüz blok da olabilir, bilmiyorum. Adını unuttum, böyle blok şekli var var gibiydi Minecraft'ta. Unuttum. Neyse o şekilde tuf bloğu. Şöyle şey olsun, geçsin şura. Evet arkadaşlar böyle tuf blokları. Bunlar da yeni tuf blokları ve tuf şeyleri, duvarları, tuf duvarları ve yeni tuf bloğu şekli. Neyse arkadaşlar onuncu özelliğe geçelim. Arkadaşlar bu da onuncu özelliğimiz. Şu şekilde oluyor. onuncu özelliğimizde. Yeni bir mob. Adı şimdi söyleyecek. Bu arkadaşlar mobumuzun adı deminki. Adı da Bray, Blaze. Blaze değil, Blaze şimdi yazılma ekrana gelir. Bu arkadaşlar mobumuz. Bu böyle kasırga gibi bir şey. Başı var mavi. Kasırga gibi bir şey atıyor. Sonra o attığı şeyle de redstone sistemleri çalışıyor. İsabet ettiği yere. Blaze ile karıştırmayın. Blaze adı. Blaze'e de biraz benziyor tabi. Blaze adı. Böyle redstone sistemlerini çalıştırıyor arkadaşlar. Attığı yere. Tabi bize atıyor. Onları çalıştırmak için değil de bize atıyor. Onun da bir gücü var. O bize atınca bizim olduğumuz yerde redstone sistemi varsa onu da çalıştırmış oluyor. Adını da bir şurada çıkacak. Evet. Böyle arkadaşlar yazılışı, yazılışı da The Blaze Blaze arkadaşlar Blaze değil Blaze. Geçelim on birinci özelliğimize. On, bu son özelliğimiz. Bu son özelliğimiz arkadaşlar. Bu da bu son özelliğimiz de şu. Bu son özelliğimiz mob oylaması. Mob oylamasının kazananını hemen geçelim. Kim kazanmış bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ilk olarak penguen eleniyor ve üçüncü oluyor. Şimdi birinci ve ikinci olanı göreceğiz. Başlatalım videoyu.
Sonuna kadar iş sonuna kadar baştan sonuna kadar izledim videoyu. Evet, açıyor ve açtı. Burada mob oylamalarının kazananı var. Ve şey kazanıyor, adı neydi bunun? Armadillo kazanıyor. Kazanan arkadaşlar Armadillo. Armadillo'nun özelliği de şöyle. Armadillo bayağı güçlü çünkü kabuğu var. Sert bir kabuğu. Zor örüyor. Saldırgan değil. Korkuncu da kabuğuna giriyor. Bizi görür görmez zaten giriyor kabuğuna. Sonra da arkadaşlar bunun kabuklarıyla da kurtlarımıza zırh yapabiliyoruz ve daha güçlü oluyor. Bu özelliği. Ben yengeci tutuyordum ama Armadillo kazandı. Öyle, öyle çok da üzülmedim ama. Yani bu da güzel. Ama yengeç daha güzeldi. Uzağa blok koyabiliyorduk. Uzağa kıra, kırabiliyorduk uzaktaki blokları. Ben ağaç kırarken bayağı zorlanıyordum. Penguen de botu hızlandırıyordu. Bir de şey oluyordu. Eşyaları itiyordu. O pek önemli bir özellik değil. En çok önemli özelliği de bot hızlandırmasıydı. Ama en şeyi gereksizi oydu. Yani kötü değil ama yani bunların içinden en gereksizi oydu. İkinci olarak en gereksizi de buydu. En iyisi de yengeçti. Ama Armadillo kazandı. Kurtlara zırh olsa yani fazla bir şey değişmeyecek. Sadece kurtlar şey olacak. Daha güçlü olacak. Ama yengeç daha iyi yapacak. Daha çok yön, daha çok faydası olacaktı Minecraft'ta. Bunun fazla bir faydası olmayacak. Zaten iki gün sonra da unutulur bu. Genelde öyle oluyor. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ve bay bay arkadaşlar. Bütün bütün bunları ben çektim, şey yaptım, kayıt aldım. Şey canlı yayından emeğime karşılık olarak da bir like atın en azından. Bütün bunları ben şey yaptım, kayıt aldım canlı yayından. Kesitleri aldım ve bay bay.